Kendine söz vermiştin. İlk gün başladığın gibi devam edeceksin diye. Ne kadar yorgun olursan ol, ne kadar zor olursa olsun, önüne ne kadar engel çıkarsa çıksın, bir söz verdin kendine. Bırakmak, pes etmek, ya olmazsa diye düşünmek sana yakışır mı? Hayır. Mücadele etmen lazım. Savaşman. Yorgun olsan bile yüzünden tebessümü hiç eksik etmemen. Kolay değil. Zor. O kadar zor ki çoğu kişi yolda pes edecek. Bırakacak. Daha fazla yapmak istemeyecek. Başka şeylerle uğraşacak. Eğlenecek kısa süreli. Ama sen vazgeçmeyeceksin. Söz verdin. Hayallerine ulaşacaksın diye, hayallerin için ne gerekirse onu yapacaksın diye. Sakın, sakın diyeyim tembelliğe kapıyı açmaya çalışma. Ufacık bir ara verirsin ve bir bakarsın asla geri dönüşü olmamış. Hadi, artık kendine gel. Ne yapman gerekiyorsa onu yap. Motivasyonun yok mu? Devam et. Yorgun musun? Devam et. Gitmek istemiyor musun? Çalışmak istemiyor musun? Devam et. Disiplin. Motivasyon biter. Ama disiplin her zaman seninle kalır. Bir gün o hayallerine ulaşacaksın. Ya da bir gün biri o hayallere ulaşırken onun nasıl hayallerine ulaştığını, onun nasıl hayallerini yaşadığını izleyeceksin. Seçim senin. Vazgeç istiyorsan, çok geç değilken. Ya da devam et, çok geç değilken. Kolay olmayacak. Kolay olsa herkes yapar. Bu yol acı çekenlerin yolu. Ama unutma. Biz bu yolda bir söz verdik. Hayallerimizden vazgeçmeyeceğiz diye. Söz verdiğimiz gibi. Promise.